Patron, Şevket'in adamları bize saldırdı ya. Ne yapacağız şimdi ya? İki adamımız öldü ya. Ne yapacağız ya? Ne ne demek adamlarımız öldü? Patron bilmiyorum. Tamam siz gidin, ben de geliyorum. Önden siz gidin, sonra ben geliyorum. Tamam patron. Üf ya, bunlara göstereceğim. Neyse gideyim silahımı alayım. Tamam aldım geldim, göstereceğim. Hemen arabaya bineyim. Evet gideyim. Patron gördüm, adam gidiyor. Tamam onun peşinde. Onun peşine gidin. Tamam. Evet gelsin bakalım. Onun peşinden gideceğiz. Neyse hemen gideyim ya. Patron buradan geçmişti ya. Evet zaten buradan geçmişti. Ben de geçeyim ya. Gideyim.
Bu ses neydi lan? O, oradan bir ses geldi lan. Of ya bir ineyim ya. Üf ya bir şey yokmuş ya, arabaya bineyim ya. Kediymiş ya, ben de korktum. Lan bu araba durmuyor lan. Sanırım frenleri kesmişler. Aa. Üf ya hepsi öldü aa. Of ya ne yapacağız şimdi ya? Tüm adamlarımızı öldürdüler. Of çok sinirliyim. Üf ya bu duruma bir çare bulmamız lazım ya. Öf çok sinirliyim ya. Öf. Üf ya çok sinirliyim ya. Delireceğim. Üf. Of ya. Of ya tüm adamlarımız ölüyor, ne yapacağız ya? Üf ya sinirliyim ya, biraz suda yüzeceğim.
Üf ya, göstereceğim birazdan o adamlara. Patron sinirlenmeyin, bir şey olmaz. Sen de sus, ben sinirliyim. Bir üstüm başımı giyeyim ya. Üf ya, patron çok s- üz- sinirli ya. Ne yapacağız acaba? Çok çok kızgın. Acaba patron nasıl mutlu edebiliriz ya? Hmm. Gel buraya. Hayır. Aa, yardım edin. Oo, yardım edin. Oo. Enayi öldü. Ha, ha. Kurtuldum bundan.